Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Günlerden Perşembe. İnşallah bugün Ankara yolcusuyuz. İnşallah diyorum çünkü Burak'ın işlerini bitirmesini bekliyoruz. Eğer ki işleri yetiştirirse bu akşamüstü yola çıkacağız. Yetişmezse artık yarın çıkacağız. Kendime bir noodle yaptım uzun bir aradan sonra. Ve karnımı doyuracağım şimdi. Çok acıktım. Saatim kaç olmuş? Saat 2 olmuş ve ben bu saate kadar mısır gevreği yemiştim Burak'la sabah. O yüzden şimdi bir karnımı doyurayım çıkmadan. Kahve falan demleyeceğim eğer ki yola çıkacak olursak haber verdikleri anda. Duşumu aldım. Şöyle birazcık saçlarımı şekillendirir. Hafif bir makyaj yaparız yola. Ben bayağı hazır kaldım böyle. Bakıyorum hemen. Saatim 5'e çeyrek var. Yani 6'ya kadar yetiştirmeye çalışıyor Burak. Vallahi ben hazırlandım. Eşofmanlarımı da giydim. Bu arada bu eşofmanlarım Zara'dan da. Çok severek giyiyorum. İçi de şöyle. Yeni sezondu. Hala varsa bakabilirsiniz. Üstü medium, altı small. Gerçekten çok tatlı duruyor. Şimdi şöyle hemen bir yolluk paketi hazırlıyordum. Şu Koyalım. Unutmayayım diye kapının oraya götüreceğim çünkü. Bir de şöyle direkt bardakta yapılmaya hazır tek fincanlık Türk kahvesi alıyorum yanıma. Şöyle filtre kahve de atacağım. Şöyle bir çantamda ne var yapalım mı hızlıca sizinle? Yolculuk için önce şu yedek bataryamı fulllemiştim. Yedek bataryam ve yedek SD kartım. Bunları yanıma alıyorum. Önce şöyle direkt içini bir göstermek istiyorum. Bunun içine şöyle bir göz yapmış. İster bunu böyle dışarıda da taşıyabiliyorsunuz. İsterseniz içine de koyabiliyorsunuz. Bunun içine şöyle kamerayla ilgili olan her şeyimi koydum. Yedek bataryam ve SD kartım. Bir tane power bank. Bir tane tripod. Kameramın şarj aleti. Bunları koyuyorum. Çantamın içerisine bir tane gözlük aldım. Şu gözlüğümü alıyorum. Cüzdanımı alıyorum. Oje, toka gibi şeylerin olduğu bir bölüm var. Buraya yine büyük tokalarımı aldım. Bir gözüne 4 tane gözü var ayrı. Her birinde bir şey var. Şarj aletim. Burada şöyle mini boy parfümlerim. Bunlar ikili satılıyor. İkisinin de kokusu birbirinden güzel. Şu daha fresh bir koku. Lightly Bloom. Şu Deep Garden'da daha şık bir koku. İkisini de alıyorum yanıma. Ay merhaba de. Merhaba de. Oh. Herkese selam. <laughs> Saat 8 oldu. Gördüğünüz gibi atıştırma tarzında bir akşam yemeği yedim. Burak gidemeyeceğimizi söyledi. Yarın sabah erkenden çıkarız, böyle öğlene kadar varmış oluruz diye düşündük. O yüzden pijama moduna geçtim. Eşofmanlarımı değiştirip üstüme de bakın yeleğimi giydim. Bunları annem örmüştü. Annemin el emeği örgüler. Yıllar sonra bile hala bunları giyebiliyor olmak beni mutlu ediyor. O yüzden giyiyorum. O kadar da güzel sıcacık tutuyor ki insanın sırtını. Neyse, çünkü havalar soğumaya başladı. Artık Ankara'dan döndükten sonra yakmaya başlarız doğalgazı muhtemelen. Şimdi ben böyle biraz artık dinlenme moduna geçiyorum. Şimdilik size iyi geceler diyeyim. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Ankara yolculuğunda buluşuruz inşallah.
O valizi arkaya koymamız lazım.
Ha, sen biliyorsun yani yerleştirmeyi.
Dur şunları yerleştireyim ben. Önüne.
Sen nereye gidiyorsun İnci?
Ankara'ya.
<laughs> Günaydın. Rota oluşturuldu. Ankara için yola çıktık. Saat çok erken çıktık. 7'de. Değil mi? 7'de tam çıktık galiba.
Tam 7.
7 çeyrek geçiyormuş.
Günaydın gençler. Aşkım.
Ben daha uyanamadım.
Evet. İncim günaydın <laughs> ne oldu bu kıza?
Uyuyacak o şimdi.
Ay çok uykusu var. Ay o kadar tatlıydı ki İnci sabah sabah Maya'yı bırakmak için ablamlara çıktı. İnci de böyle biraz uykulu falan. Baba hadi Ankara'ya geç kalıyoruz, yengem gelmiş diyor. <laughs> Şimdi kahvaltı yapacağız bakalım yolda bir yerlerde. Otobana girdik. O kadar güzel ki gün tam. Gösterdim size zaten. Şöyle bir hatta canlısı çok çok daha güzel biliyor musunuz? Yolumuz da böyle. İnşallah öğlene kadar varmış oluruz diye düşünüyoruz. İyi seyirler, bize de iyi yolculuklar. Şimdi seni ısıtacağım yengeciğim.
Yenge yanıma gel.
Geldim. Hadi ısıtalım birbirimizi. Beni kurut diyor. Gel. Üşüdün mü sen? Bak bak. Karışık mı hepsi?
Karışık, bu işin yasası bu.
Evet.
<laughs> Ne diyor baban İnci? Senin baban çok espri yapıyor değil mi? Esprili bir adam mı? Gülüyor musun babana?
Şimdi bir şey soracağım. Şimdi ben kamyonu sürüyordum. <clears throat> Leonardo da Vinci.
<laughs> Benim yanına mı oturacaksın?
Evet.
Şimdi Burak biraz rahatsız hissediyor. O yüzden Burak'ı yanıma alıyorum. Ben şoför koltuğundayım. İnci'nin koltuğu değişiyor. Burak sığamadı çünkü koltuğun olduğu yere. Ben bayağı öne çektiğim için benim arkama gireceksin sen.
Yenge.
Ye ye mi dedin bebekliğindeki gibi?
Ha, direkt
Yenge.
Sen bebekken bana ye ye diyordun.
yerleri var bunun koltukta.
Hadi müzik açalım.
Direkt bu koltukta yerleri var.
Aç bakalım. Çekiyor mu şu an? Şoför ben.
Annem.
Küçüğüm ne yiyorsun? İsmi ne onun?
Yanlış.
Gamziş. Hayır, muzlu ekmek. Elindekini de göster. Yenge sana ne aldı? Hayır. Nerede kaplanın, aslanın? Aslan aldık.
Beni
Kameraya göster.
Girdiği her... Bakayım. Çok güzel.
ya hiç vermiyordum.
Tamam al canım. <laughs>
O senin değil.
Evet ama ben kameraya gösterdim.
Evet, kameraya gösterdik arkadaşlara. Girdiği her benzinlikten bir şey almak istiyor. Böyle bir şey olamaz. Neyse en sonunda artık zirveyi aslanla yaptık. Yengesi hediye aldı değil mi? Ne oldu?
Burası yiyeceğim.
Hı. Yaptığım keklerden yiyor. Şimdi Bozüyük'teyiz. Ben geldim Burak'ta. Dinlendin değil mi aşkım?
Yenge başka ne aldım?
Öyle iyi geldi.
Biraz halsiz hissediyor.
Yenge
Yanıma mı? Başka bir şey almadım yengecim.
hayır, başka bir şey aldın mı? Ben aldım.
Almadım. Şimdi Eskişehir'e kadar ben sürmeye devam edeceğim. Burak biraz daha dinlenir. Sonra oradan Ankara'ya kadar süreriz. Saatimiz 11'e geliyor. Nasıl böyle? İyi mi?
Çok rahat.
<laughs> Çok tatlı uyumuyorlar. İnci tabii ki gözünü bile kapatmamış. Geldik. Merhaba Ankara. Büyük binalar. Geniş yollar. Seviyorum Ankara'yı. Ah geldik çok şükür. Teyzemin evine. Yerleşiyoruz. Alıyoruz eşyalarımızı şimdi. Ay İnci hiç uyumadı biliyor musunuz yol boyunca? Hepimiz uyuduk, hepimiz. En son ben de uyumuşum yan koltuğa geçince. Bir saat kadar Burak sürerken ama İnci yine de uyumadı. Hoş bulduk canlar. Anam kimse bizi görmüyor ya. Bu çoraplar. Anneanneciğim nasılsın? Hoş bulduk. Başı gittik. Oh özleştik canım.
Hani siz bir gelmeyeceğiz deyince bir içime ferahlık geldi.
Evet. Neyse gündüz gündüz hemen öğlene kadar yetişiriz dedik. Ay geldik.
Öbür türlü yağmurlu olur mu?
Ankara'dayız çok şükür. Evet. Ay özlemişiz buraları da. Ha, evet.
Değil mi? Özleniyor kız. Böyle iyi oluyor görmek.
Sevda teyzemiz de gelmiş İstanbul'dan. Allah izin verirse yılbaşında da oradayız. Değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Bu şey isteme çiçekleri mi? Ha, isteme çiçekleri Selin ablamın. İstemede yoktuk. Şurada da hatta şeyler varmış, nişan süsleri. Hediyelikler, sukulentler. Ne kadar güzelmiş.
Daha dolu.
Evet.
Siz de seçin de öyle kaldıracağız diye tuttu seni.
Anne çok beğendim. Evet.
Hangisinden istiyorsanız herkes alacak.
Sana.
Ay.
Kızım diyecek bunlara.
Başlıyor yengeye. Kimse cevap yok.
Şimdi Burak diyor ki bir şey diyor.
Yengeye.
Ama ben yengeme dedim diyor.
Yeter diyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bunlar kızınca bir de ben yengeme diyorum diyor.
Çok güzelmiş canım. Eşofman babasıyla ikisinin baksana.
Ha evet.
Öttü.
Kahvelere?
Sadeler burada.
Sarımsak koymuyor musunuz siz?
Ay.
Ha,
Ben koydum.
Hoş bulduk Ankara.
Var mercimek çorbası var.
Oh. Ay, Anıtkabir'in orada o kadar
Sevda.
Bir torbalık daha var
bir trafik vardı ki
Vereyim mi sana?
yukarıda.
anlatamam size.
Ben
Akşam yemeği hazırlıkları başladı mutfakta. Turşu, lahana sarması, onları götürdük. Salatamız hazır.
Tamam abi.
Teyzoş neler varmış bakalım. Burada tavuk suyuna çorba var. Damatlar da geldi. <laughs> Burada bezelye var. Altında ne var bilmiyorum. Şurada da et güveç var. Her şey nefis gözüküyor.
Kapuskayla bezelye.
Oo, nefis. Teşekkür ederiz.
Abla bunların hepsini
Teyzemi de göstereyim.
Haftada kap.
Serpil teyzemiz özlediyse. Akşam yemeğine
Tolga abin alıyor mu torba?
Evet.
O zaman tamam.
oturuyoruz artık.
Aynen.
<laughs> Bakın sizi böyle yerlere koyuyoruz.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Özel hayatta bir şey yok.
Özel hayat diye bir şey yok.
Siz de hoş geldiniz.
Ne özel hayat ya? <laughs> O da ne?
Şimdi herkes bir otursa ona göre sandalye getireceğim ya.
Haydi bakalım herkes otursun. Afiyet olsun. Ama Fulya'nın terfi edişini kutluyoruz. Ay biz bir hastaneye gidip geldik. Saat 9 olmuş. Burak şifayı kapmış. Yani üşütmüş. Vücudu çok ağrıyordu. Böyle bütün kemiklerim, bütün işte parmak uçlarıma kadar ağrıyor diyordu. Sonra hadi çıkalım.
Ha, şunu yapmamış.
<laughs> Yak da gel. Sonra birazcık da ateşi çıkınca yarın sınav olmasa böyle evde birkaç ilaçla hani dinlenirse muhtemelen bir iki güne iyi olur ama hadi dedik ki en azından bir hastaneye gidelim. En azından hızlı müdahale olur sınava. İyi olur dedik. Neyse şimdi pastayı götürüyoruz.
Ne diyeceğiz bağırırken? Doğuma değil ki.
Pardon.
Terfi.
Terfi aldı.
Terfi için ne diyeceğiz?
İyi başarılar sana.
Hayırlı uğurlu olsun.
Başarın kutlu olsun Fulya.
Tebrik.
Sana.
Sana.
Hadi üfleyelim. 1, 2, 3.
Kime var bak?
Cim. Hem de çilekli diyor Fulya.
Çok güzel.
Söylemeyeceğim de diyor.
Allah daha iyi pozisyonlar göstersin.
Aa, kiviyi kaptı.
Sen mi beğendin pastayı?
İnşallah. Şöyle yapayım mı?
Allah tekrar tebrik ediyorum.
Çay bitmiş biz gelene kadar. Selin ablam, Anıl, Burak, ben gittik. Dördümüz onlar götürdü bizi sağ olsunlar hemen yakındaki hastaneye. Çay demliyorum şimdi tekrardan. İçeride de pastayı kesiyorlar. Fulya'nın terfisi için kaldı. Kimyager Fulya bu arada. Burada güzel bir firmada. Böyle biz de onu kutladık ailecek. <laughs>
Pasta kestik.
Pasta kestik. Çayımızı da demleyelim. Daha gece uzun. Burak da serumu yedi, zımba gibi oldu.
Zaman bu gençten doğrudan sabaha kadar birlikteyiz. Benim iznim
Her yerde yatıyorum.
Hadi gel. Ya atla yengenin yatağa.
Ben burada yatmıyorum.
O kadar tatlı.
Ben Hayır.
Sen nerede yatıyorsun?
Bari. Kalk kalk çek çek.
Hadi Allah.
Hani macun.
Ufacık bir tavşan.
Macun.
Bu benim.
Günaydın.
Bu benim.
Dın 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 dın.
Önce dişlerini fırçalayacakmış.
Bu benim.
Şurada mı oluyor ki?
Günaydın. Dünyayı geziyor böyle.
Çekiyor. Bak şurada.
Salona git istersen, bırak
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Sesimden anladığınız üzere ben de şifayı kapmış bir halde uyandım. Çok fazla, hatta kamerayı açana kadar o kadar çok hapşırdım ki hapşıramın geçmesini bekledim. Sesim biraz değişik, çok hafif boğazımda acı var ama çok değil. Böyle biraz vücudum kırgın. Yani şimdi yemekten sonra açılır diye düşünüyorum. Umarım bugün daha kötü olmam. Çünkü bugün hava birazcık serin. Saatimiz 10'u çeyrek geçiyor. Kahvaltı hazırlığı var içeride. Şöyle temiz hava almaya böyle balkona çıktım. Aslında Anıtkabir'in tam karşısında teyzemlerin evi ama buradan tam gözükmüyor arada kaldığı için. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Burak hala uyuyor. Ona seslenmedik. Birazcık daha dinlensin diye. İnci istersen bizimkilerden yiyebilirsin.
Hani? Ya bir de dün şeyden.
Sen omletten verebilirim sana biraz.
Bir dene.
Acı mı oluyor?
Andırıyorsun.
Harbiden ne güzel böyle yapıyorlar. Üzgün ördek mi?
İnci.
Ama katlanmayla ne alakası var?
Halıyla ilgisi var.
Burada kaos var. <laughs> Ne oldu? Hangisi sade anne?
Ben yapmadım. Ecem yaptı. Şu bakmasak hepsi sade.
Ha, hepsi sade. Hazırım. Hepimiz hazırlanmaya başladık. Saatimiz 12.30 olmuş. Saat 2'de Burak'ların sınavı var. Onları bırakıp ondan sonra biz AVM gibi bir yerde dolaşırız muhtemelen. Çünkü çok fazla yağmur yağmış Balıkesir, İstanbul taraflarında. Hatta Tuğçeler çalışıyor. Onlara söyledik. Bize de bakar mısınız diye. Bizim şartellerimiz çok hızlı atıyor. Daha önce hatırlarsanız buzluğumdaki her şey bozulmuştu. Şu an etler de duruyor. O yüzden hani bayağı kötü olur. Pazartesi döneceğiz diye. Umarım bir şey yoktur. Biz de o yüzden bugün böyle AVM'ye geçeceğiz. Saçlarımı dün akşam yatmadan örmüştüm. <laughs> Güzel olmuş. Önlerimi sadece bir düzelteceğim. Kombinimi göstermek istedim size şöyle. Şu hırkamı giydim. Bu hırkayı Milla'dan almıştım ve bir daha stokları hiç yenilenmedi. Gerçekten çok güzel bir hırka. Kolları şu şekilde hem de sıcak tutuyor. Altındaki etek nereden de hatırlamıyorum. Bu da çok güzel. Şöyle çok güzel kalın kışlık bir kumaşı var. Bunlar da <laughs> bu çorapta bu kalın polar çoraplardan var ya, onlardan almıştım. O kadar sıcak tutuyor ki şu an terledim. <laughs> Çıkarmak istiyorum gerçekten. Ama dışarı çıktığımızda beni sıcacık tutacaktır. Yani kottan daha sıcak tutacağı kesin. Hatta böyle kış aylarında içine de giyebilirsiniz. Ben direkt böyle siyahlı olanını almıştım. Hani ten rengi alıp üzerine ince siyah çorap da giyiyorlar. Benim gibi çok üşüyüp kışın böyle etek bu yüzden giymiyorsanız bence çok iyi bir çözüm. Şimdi AVM'den benim de bakacağım şeyler var birazcık.
Burakları da sınava göndeririz. Bu arada Burak bugün çok daha iyi, çok şükür. Dünkü serum gerçekten bayağı iyi geldi. Bayağı içinde bir sürü şey vardı zaten. Toparladı. Bir ilaç içtim ben de. Şu an birazcık daha iyiyim. Ay, ay aklım gitti kız. <laughs> Şuradan gördüm seni.
Merhaba arkadaşlar.
Böyle merhaba arkadaşlar. Başarılar dilemek isterseniz ablama, Burak'a, sizlerin adına inşallah kazanacaklar.
Aa, inşallah. Hayırlı güzel sonuçlar olsun.
Güzel rüyalar gördüm. Bence iyiye çıkacak. Böyle şimdi hazırlandık artık evden. Çıkıyoruz, saçlarımı halledeyim geleyim. Günaydın. Günaydın. Kocamı da göstereyim size. Bugün daha iyisin değil mi? Vitamin içiyor. O sınava girecek, biz biraz takılacağız.
Aynen.
Neyse 1-2 saate çıkarsınız.
Çekemediniz mi? İşte bak görüyor musun insanlar, bak kalabalık ama
Ablamı indiriyoruz.
İşte sınav burası çok böyle yoğun bir yer.
Ay ne kadar kalabalık.
Tamam ben iniyorum. Oğuzhan'ı buradan alın ama Selim, tamam mı tekrar?
Ben de iniyorum.
Tamam, Oğuzhan'ın telefonun yanında nasıl olsa. Tamam.
Başarılar, seni çok seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi abla başarılar.
Bay
Her
Bay bay.
bay.
şeyini aldın.
Başarılar. Aldım.
Tamam.
Arkadaşım. Çantamı veririm
Allah
Kimliğini al.
Oğuzhan'a.
Allah.
Suyunu al. Ha suyum.
Arkadaşım.
Hadi bay bay.
Hadi başarılar.
Ha, benim de böyle kal.
Anam trafik.
Başarılar, hadi dikkat et.
<laughs>
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Ay canım ya.
Kalemlerini aldın.
Burak şurada giriyor sınava. Morfoloji bölümü. Çok güzelmiş. Şurada iyi günde kötü günde inşallah her günde. Hadi bakalım. Burakları bıraktık ve Kent Park'a geldik. Sevdiğimiz bir AVM. Allah'ım burada o kadar büyük bir Zara var ki şimdi burayı gezeceğim. Mağazalara biraz bakınacağım. Annemler alt kattaymış. Onların gelmesini bekliyorum. Çok kalabalık hafta sonu olduğu için. O yüzden ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Hadi biraz dolaşalım. Çantayı çok beğenmiştim. Burada canlıda görünce daha bir hoşuma gitti. İndirime girerse eğer bu çantadan bakacağım. Kahvesi de çok güzel bu arada. Şunlar da çok hoş. Başka da şu pantolonu o kadar beğendim ki bakın. Üstüme tabii streç bir dar bir şey hayal edin şöyle. Kargo pantolon cepli. Çok tarz duruyor. Arkası da çok güzel. Alıyorum. Bakın kim var burada. <laughs> Fulya ve Kaan'la birlikteyiz. Mado'ya geldik. Şimdi burada bir tatlı kahve yapacağız. Ay AVM o kadar kalabalık ki çok utanıyorum kamerayı çıkarırken. Bir tane takipçimle karşılaştım. Bu beni izlerse ona kocaman sevgiler buradan. Zara'da karşılaştık. Gerçekten çok güzel oluyor sizinle tanışmak. Daha minyon gözüktüğümü söyledi bana. Bilmiyorum kameralarda nasıl duruyorum ama. Şimdi bir tatlı kahve yapacağız burada. Annemler İnci ile beraber hem oyun alanının orada duruyorlar. İşte bir şeyler yemişler ama biz Buraklarla birlikte yeriz diye düşündük. O yüzden böyle bir tatlı kahve iyi gelecek. Bir kazandibi söyledim, bir de latte söyledim. Kendime iki parça bir şey aldım. Bershka'da size gösterdiğim pantolonu aldım. Son anda bir de tam aradığım ince bomber kaşe ceketlerden aldım. Onu da evde gösteririm size artık. Burakların çıkmasına da tam bir saat kadar var. Umarım ses geliyordur bu arada. Çok kalabalık çünkü.
Güzel duruyor. İçinde mi dondurma var acaba?
Dondurma dolgulu profiterol.
<laughs> Ağzın tadını biliyor. Ben kazandım. Selam, hoş geldiniz. Ay, Selin kuşum geldi. Nişan çiftim. Anıl eniştemiz, merhaba.
O ben oluyorum.
<laughs> Aynen. Nasılsın? Dönüş yolundayız. Çok fena yağmur başladı. Hatta şu an yavaşlamış hali. Çok gök gürledi. Şimdi gidiyoruz yemek yiyeceğimiz yere. Zaten araba olarak hepimiz farklı farklı bindiğimiz için herkes birbirini bekledi böyle. Gittik, Buraklar sipariş vermeye başlamış hatta. Bizim de az bir yolumuz kaldı.
Neyin azaldı?
Lezzet arasına geldik. Böyle direkt kendiniz buradan seçip pişirtiyor musunuz? İstediğiniz et, tavuk, balık. Siparişleri vermişler. Biz Burak'la ortak yiyeceğiz. Ekmeklere bakın. Ne kadar pofidik şöyle salatalar. Herkes burada. Aa, siz de mi buradaydınız? Oo, hello. Kankacığım.
Ya özledim valla sizi görüşmeyeli.
Salak, Ankara'da buluşuyoruz anca.
Yani Ankara'dan Ankara'ya.
Ne yapıyorsun?
Bırakıcım.
İçeride şimdi müzik olursa konuşamam.
Vardır.
Evet, Bilkent'teyiz. Yağmur yağıyor. Fulyalar, Kaanlar. Ay, Ercanlarla buluştuk. Baturay da gelecek hatta. Şimdi çok müzik olursa içeride konuşamayız dedim. Ablamlar da gelecek. Selin ablamlarla.
Evet, aynen burası.
Burası değil mi? Bakın biz Rukiye kuşumla kavuştuk.
Evet ya, günler sonra çok özledim.
Evet, Ankara'da bir araya geliyoruz. Hep kötü ya da çok mutlu olaylarda bir araya geliyoruz.
Sadece Ankara'da.
Bu sefer oldu bence.
<laughs> Bu mutlu güzel bir olay.
En son Selinlerle mi oturmuştuk Ankara'da?
Yine mesela.
Aynen. Nasıl güzelleşmiş ya, bir bakın maşallah.
Saçımı boyattım.
Saçlarını boyatmışsın.
Süreyya'nın büyük 3000 lira para verdim.
Güzel olmuş. Karanlık anlayamadı.
Hiçbir şey değişmedi. Anlaşılmıyor bile.
Işıltı yapmış bence.
Anlaşılmıyor.
Anlaşılıyor.
Süreyya'nın büyük eşimi ağlayacaktım, ağlayamadım.
Ya. Neden olmadı diye.
Beni reis atmış reis'e böyle.
<laughs> Saçmalama.
<laughs> Yemin ediyorum.
Hayır, değişmiş. Nasıl değişmiş? Daha güzel, doğal değil mi?
Hiçbir şey değişmedi.
Ablamlar da geldi.
Video mu? Video, ben de gülüyorum öyle.
Aynen. AVM. Neden geç gelmişler? Paraları harcamışlar. Outlet'e girmişler.
Harcadık paraları. Paralar bitti.
Evet.
Batmışlar.
Selin kuş geldi. Minnoşu. Herkese selam. Saatimiz 12 olmuş. Biz eve geldik. Şimdi makyajımı çıkaracağım. Ondan öncesinde size aldıklarımı göstermek istedim. Sesimi duyuyorsunuz. Orada çilekli limonata içtim. Buzları vardı. Birazını çıkardım ama bir kısmına da koyacak yer kalmadı. O yüzden Böyle yavaş yavaş içeyim dedim ama yine de sesim kısıldı gördüğünüz gibi. Umuyorum yarına daha kötü uyanmam. Bu aldıklarımı da gösterip bu vlogu artık burada kapatıyorum. Nişanı ayrı bir vlog olarak çekerim. Ankara'dan dönüşümüzü de ayrı olarak çekerim. Şimdi biliyorsunuz zaten önümüzdeki hafta indirimler başlıyor. O yüzden güzel indirimleri bekleyeceğim ama iki parça şeyi gerçekten çok beğendiğim için aldım ve indirime gireceğini düşünmediğim bir parçaydı birisi. Bu da zaten indirimde olan bir parçaydı. Bilmiyorum daha da düşer mi, düşerse mutlaka söylerim size. Şöyle bir kaşe bomber ceket aldım. Bu ceketleri çok fazla beğeniyorum. Ve hatırlarsanız H&M'de falan denemiştim. Bakın şöyle kaşe ve tam benim tonum yani. Krem tonlarda bu Stradivarius topuklarımla falan çok iyi olacak bir şey ceket. Bayağı iyi duruyor. Bilmiyorum ne kadar gösterebilirim. Şu kol detayı, işte şuradaki şeydeki cep detayı falan ve kalınlığı da gayet güzel. Kalın kazaklarla bence çok iyi olur. X small kalmıştı sadece. Diğeri de o kadar güzel durdu ki. Bu pantolonu size gösterdim galiba şeyde. Evet, bunu alıyorum demiştim. Bakın. İkisi de Bershka'dan bu arada. Şöyle bir kargo pantolon. Alt kısmı bayağı uzun. Üstte çok güzel duruyor. Bunları direkt stretch body'lerle hayal ediyorum. Hatta stretch body üstüne de yine bu ceketim bence çok güzel tamamlar. Yeleklerle falan da çok güzel oluyor. Evet, aldıklarım bu kadardı. Artık vlogu burada kapatayım. Zaten saat 12, herkes yatış moduna geçer. Makyajımızı çıkaralım. Yarın güzel bir nişan günü bizi bekliyor. Heyecanlıyız. Bence çok güzel olacak. Yarın erkenden başlatırım. Hazırlıkları da birlikte yaparız. Ben çekerken çok eğlendim. Yani bayağı bir şey çektim. Artık editlerken fark edeceğim. Bu vlogu da size taze taze yarına yetiştiriyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Siz bu vlogu izlediğinizde yarın izleyeceksiniz. Haftaya indirimler başlıyor. Bol bol indirim haberi geliyor olacak. Instagram'dan bana bakabilirsiniz, oradan sayfama. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.